Yıllarca filmlere konu olan ve severek izlediğimiz Battal Gazi gerçekte kimdi? Anadolu'nun kalbinde Malatya'da doğan bir kahraman. Hem gerçek bir komutan hem de efsanelere konu olmuş bir alp Battal Gazi. Malatya Serdarı Hüseyin Gazi'nin oğlu olarak dünyaya gelen Battal Gazi'nin annesi, peygamber soyundan geldiği rivayet edilen Saide Hatun'dur. Onun hikayesi sadece bir savaşçının değil, inancın ve cesaretin destanıdır. Tarihi kaynaklarda bir Emevi komutanı olarak geçen Battal Gazi, Bizans'a karşı düzenlenen birçok seferde yer almış ve ismi Gaza ruhunun sembolü haline gelmiştir. Ancak onu yalnızca bir asker olarak tanımlamak eksik olur. Zamanla halkın hafızasında bir kahraman, bir veli, bir efsane haline dönüşmüştür. Battal Gazi'nin hayatına dair bilgiler mesnevilerde, destanlarda ve halk hikayelerinde yer alır. Özellikle Battalname adlı eser onun mücadelesini ve kahramanlıklarını kuşaktan kuşağa aktarmıştır. Bu anlatılarda sadece kılıç tutan biri değil, halkı için mücadele eden bir adalet savaşçısı olarak karşımıza çıkar. Destanlara göre Emeviler zamanında Arap ordusuyla birlikte İstanbul'u kuşattı. Bu kuşatma sırasında karşısına Bizans tahtını ele geçiren İmparator Leon çıkar. İşte bu mücadele Battal Gazi'yi hem tarih hem de halk anlatılarında ölümsüzleştirir. Onun asıl şehadeti ise 740 yılında Afyon yakınlarındaki Akroinon Muharebesi'nde gerçekleşir. Ancak öldüğü yer bile bir efsaneye dönüşür. Bugün Eskişehir'in Seyitgazi ilçesi onun adını yaşatır. Türbesi bir ziyaretgaha, adı ise bir kahramanlık sembolüne dönüşmüştür. Battal Gazi, Arap kökenli olmasına rağmen Türk halkı tarafından öylesine benimsenmiştir ki kimliği zamanla değişmiş, Battal ismi Battal Gazi'ye, ardından da Seyit Battal Gazi'ye dönüşmüştür. Bu dönüşüm onun yalnızca bir asker değil, aynı zamanda bir maneviyat önderi olarak da kabul edildiğini gösterir. Asya'dan Balkanlara kadar uzanan bir coğrafyada tanınan Battal Gazi, bugün hala halk arasında saygıyla anılmakta, filmlere, kitaplara ve hikayelere konu olmaktadır. Videoyu beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.